Merhaba kıymetli makine teknisyeni takipçilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da iptalli çiftiğne dediğimiz makinenin, bakın Bluter iptalli çiftiğne makinasının bıçak yani makas ayarını, oraklar nasıl ayarlanıyor diye yorum yazan arkadaşlar birkaç kişi yazmıştı. Oraklar nasıl ayarlanıyor dediğimiz zaman bakın orak dediğimiz işte bakın şu şekilde bıçakların ucu. Şöyle baktığımız zaman şu mekik yuvası, hani çavanozun ucunu görüyorsunuz, tırnağı. Tırnağını bakın tornavida ile gösteriyorum. Şu anda gösterdiğim şu orağın ucu. Yani hareketli bıçağın ucu. Onun mesafesi bakın şu tam bu tırnağa denk geldiği zaman mekik şu ora şeyi de tırnakta şuranın ucuna denk geldiği zaman orak ucu hemen hemen orayla bir oluyor. Yani tam yetişmeyecek şekilde, orayı da geçmeyecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar. Nereden ayarlanıyor derseniz alt kısmına baktığımız zaman o vidaların oradan ayarlanır. Oradan zaten gösterdim. Daha önceki videolarımızda da var. Bakın üst kısımdan bakacak olursak da şu sol taraftaki orağın mesafesini görüyorsunuz. Bir de sağ taraftakine bakın. Burası hemen hemen bitişik gibi. Kıymetli arkadaşlar, onu bakın yakınlaştırayım kamerayla. Onu da biraz uzaklaştırdığımız zaman ipi kısa bırakıyordu. Erken bıçak geldiği için bakın buradaki mesafesi yaklaşık olarak üç milim falan bir boşluk var. Diğeri ise tam hemen hemen bitişikti. Aynı ayara getirdiğimiz zaman bakın bu şekilde ipi uzun bırakır. Önemli olan orakların ayarını iyi yapmak gerekiyor. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum.